Burada dairesel permütasyon yoktur. Çünkü karşılıklı oturma var. Bir dairede bu şekilde bir yeri sabitleyemeyiz. Buna göre ilk baştan paydayı toplam kaç çeşit oturma olabileceğini söyleyerek başlayalım. 6 kişi 6 sandalyeye oturacağı için alt tarafta 6 faktöriyel olacaktır. Şimdi başbakanlara B, Dışişleri Bakanı'na da D diyecek olursak, bir başbakan mesela B1 diyelim buna, 6 tane farklı yere oturur. Nereye oturursa Dışişleri Bakanı da karşıya oturacağı için D1 olacaktır. Yani 6 tane farklı konum seçtiğimiz andan itibaren 2 tane yer kapatılmış oluyor. İkinci başbakan için 4 tane farklı konum vardır. Mesela buraya oturursa otomatikman karşıya da ikinci Dışişleri Bakanı oturacaktır. Öyleyse 4 seçenek var. Geriye de zaten 2 tane durum var. Bu şekilde yaparız. Sadeleştirecek olursak 6, 5, 4, 3 ve 2 diyelim. Buradaki 4, 2 bununla gidecek. 6 da gidince sonuç 1 bölü 15 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.